Arkadaşlar, her yüklediğim videoda bir etkinlik yapıyorum. Etkinlikte söylediğim bir kelimenin saniyesini ve Maldobet kullanıcı adınızı yorumlara yazmanızı istiyorum. Bu süreyi doğru olarak yazan kişilerin toplamının yarısını çekilişle Maldobet sitesinden 50 free spin veriyorum. Bu free spinlerin kazanç sınırı yok, yatırım şartı yok, çevrimi yok ve para çekerseniz belge istenmiyor. Bu çekilişi yaparken de video çekiyorum ve kanıt olsun diye bu videoyu Telegram kanalıma yüklüyorum. Etkinliğe katılmak için açıklamalar kısmına hangi söylediğim kelimenin saniyesini yazacağını ve etkinliğin tüm şartlarını yazdım. Lütfen bu videoyu izleyen herkes etkinliğime katılsın. Teşekkürler.
Merhaba canlar, GEMS Bonanza ile karşınızdayım. Bugün inşallah güzel şeyler kazanabilirim. Çoktan bir çekiliş falan yapmadık. Çekiliş yapmak istiyorum. İnşallah güzel kazanırım. Böyle küçük küçük başlayalım. Biraz yükseltelim şunu. Tamamdır. Yükseldikçe güzel kazanıyoruz yani. Bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Ve güzel bir şeyler olur. Games Bonanza'dan zaten ümitliyim. Güzel güzel ödüyor bana normalde. Ama bakalım göreceğiz. Ay ay ay. Dur. Tamam neyse bir free spin alayım ben böyle 5K'lık. Tamam. Güzel bir şeyler verirsin sen diye umuyorum. Ver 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 ver. Hadi. Ay, bakalım görelim neler olacak. Oo, ilk elden daha güzel patladı. Buradan çarpı 4, 5, 6. 4, 5, 6 olmuyor normalde. Neyse 4 çarpı 4'e bir geçeriz diye umuyorum. Bak şimdi bak şimdi verdiği şeye başıma ramak kala vermezse çok pis küfür edeceğim gerçekten. Çünkü ramak kala vermemezlik yapıyorum artık bundan sonra da vermemezlik gibi bir şey yapamaz zaten küçük. Ha geç. Oh geçtik tamamdır. Tamam verdiğimizi alalım. Üstüne de alalım. Güzel alalım. Çekiliş yapacağım diyorum. Hadi diyorum. Benim köpeğimin ayağının yanına ne yapıyorsa artık bilmiyorum. Hadi hadi. Güzel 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 güzel. Böyle devam et. Devam et şuradan. Ay, şu taşları biraz şöyle. Bak utanmaz. Hadi çarpı 6'ya geçmemiz gerek. Bir patlatınca güzel gelecek sandım. Hadi be yavrum be. Geçiyoruz değil mi? Giriyoruz. Girdik. Var ya böyle. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alıyorum. Alıyorum yani. Hadi. Kay yeme oğlum. Yeme bunları oğlum bak. Hadi bakalım. Kay git. Hadi güzel ver ya. Hadi 390 TL nedir? <laughs> Ay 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 ay. Dörde geçiyoruz biz. Böyle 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 büyük patlatınca büyük vermen gerekir. Hadi. Oh tamam geçtik çarpı 4'e. Çarpı 4'e geçtik. Hadi. Umuyorum güzel bir şeyler olacak. 30 TL değil. Daha güzel vermen gerekiyor. Hadi kurtardık. Gibi gibi oldu sanki. Alev sakin ol. Sinirlerine <laughs> hakim ol. Hadi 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 hadi. Tam burada alt çarpı 6'ya geçiyoruz. Şaka mısın ya? Şaka mısın? Bak bak bak. Yedik. Hadi böyle olsun bakalım bu sefer. Zorla da zorla zorla da zorla zorla da zorla. Kaybı git.
Kendime 100 kaldım. Çoktan takmıyordum. Hadi canım benim. Hadi bak bak küçük küçük vermeye başladı. Bak buradan çıkartamazsa bu paraları sinirime patlayacağım gerçekten. Of tamam. Tamam böyle. Ya çarpı 4'e bile giremeyeceğiz. Büyük patlatman gel. Utanma. Sinirlenmiyorum. Yüzden basıyorum, basıyorum, basıyorum yani. Vereceksen vereceksin yani. Bunun gideri yok. Hadi. Bak. Bir şeylerin vermesi gerekiyor. Hadi bak. Bak şimdi bak. Ah! Anam bak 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 bak. Tamam. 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 Ver. Tamam. Okey. Nice. Neyse yine güzel ödedi. Hadi hadi hadi. Hadi. Bugün bir çekiliş yapacağım ya. Lütfen benim sınırımı zorlama. 2000 TL neyse güzel ödedi, yine güzel ödedi. Hadi bakalım. Ay hadi buradan bir şeyler yakala ya. Of. Burada da yok, boş geçiyor. Boş geçiyor. Pembiş geldi. Yeşili tut, kırmızıyı tut bir de. Hadi. Of tamam. Bak 2600. Bak yarıma kadar kırmızıda bir şey ver. Mavi mi yakaladı bu be? Aa kırmızı gelmemiş. Of ya. Hadi. Aha da vallahi da billahi da gir. Vallahi gir. Buradan gir. Dur dur dur. Buradan kesin güzel bir şeyler olacak. Güzel bir şeyler olacak. Umuyorum, umuyorum kendisi çarpanlar 300 TL'den girdi. Hadi. Küçük küçük verme. Küçük küçük verme. Küçük küçük verme. Hadi hadi hadi. Pembiş pembiş. Oha. Tamam çok güzel patlattın. Hadi hadi çarpı 4'e de geçiyoruz kesin. Bak geçmemiz gerekiyor. Bunlarla da artık geçmezsek. Geçiyoruz. <gasps> Bağırma bağırma bağırma. Bağırma. Geç. Geçmedi. 43.000 TL. Hadi güzel verecek. Nasıl geçmiyorsun? Nasıl geçmiyorsun yani? Devam. Şimdi buradan bir 6K'lık bir şey almayı düşünüyorum. Hadi. Bir 6K'lık alalım. Verdi verdi. Güzel vermeye başlamıştı. Buradan bir 10, 20, 30, 6K 30 nerede verecek bu ya? Neyse. Ümidimizi kaybetmiyoruz. Ümit kaybetmiyoruz. Biraz daha güzel olması gerekiyor. Çünkü güzel çekiliş yapmak istiyorum. Bu 30K nedir ya? 300 TL'den girdi ya. Hadi. Asik. 6K 120K nereden? Nereden <laughs> patlattı? Şaka mısın? 6K'lık aldım. Şaka mısın? Şakasın. Gerçekten.
Tamam. Tamam. Vermeye devam et. Alıyorum bunu. Gerçekten zorlamadan söz veriyorum. Kaçıyorum. Bir de bir çekiliş yapıyorum. Gerçekten. 6K 120K patlattım. Bu kırmızılar mı patlamıştı gözümün önünden? Sadece 120 gör. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. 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 Arkadaşlar. Ben alıp kaçıyorum. Yeter diyorum. Çekilişimiz var diyorum.